Nasıl yapılır diye sorma kendin yap kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çok önemli bir video çekiyorum. Bu videoda özellikle su arıtma cihazlarından kullanılan en önemli üç parçadan bahsedeceğim. Bu parçalar genellikle membran değişmesi gerektiğinde değiştiriliyor. Özellikle birçok kişi bilmediğinden dolayı ciddi sıkıntı yaşıyorlar. Örneğin su arıtma cihazının filtrelerini kendiniz değiştiriyor iseniz, bu üç parçayı değiştirmiyorsanız muhtemelen filtrelerinizin ömrü kısalıyordur. Ayrıca su faturası çok fazla geliyordur. Çünkü atık suyu çok fazla bir şekilde dışarıya atıyor. Birçok sebepleri var. İşte bu videoda size çok önemli bilgiler vereceğim. Mevcut aparatların özellikleri nelerdir? Bu mevcut yenileme kitinin bozulduğunu nasıl anlayabiliriz? Hangi aralıklarla değiştirmemiz gerekir? Değiştirmezsek ne olur? Suyun tadı bozulur mu ya da atık suyumuz durmadan devamlı bir şekilde suyu dışarıya atar mı? Birazdan tüm bu soruların cevabına geçiyoruz. Şimdi videomuza başlıyoruz. Hazır mısınız? Bu elimdeki aparat check valve'tir. Membranın temiz su çıkışına takılır. Membranın alt kısmında iki çıkış vardır. Sol taraftaki çıkış, kirli suyun çıktığı yer, sağ taraftaki çıkış ise temiz su çıkışın olduğu yerdir. Membrandan çıkan temiz su check valve'in bu kısmından girip bu kısımdan çıkarak tanka ulaşır. Check valve bozuk olursa membrandan geçen su tanka gider, tanktan tekrar bu kısımdan membrana geçer ve tanka su dolmamış olur. Bu aparatı görev olarak teker sibobuna benzetebiliriz. Check valve'in bozuk olup olmadığını nasıl anlarız? Check valve'in membran kısmına giren yerden üflersek karşı tarafa hava akımı olur. Fakat uzun olan taraftan üflersek hava geçmemesi lazım, geçerse cihaz bozuktur, bilginiz olsun. Bu cihazın bozuk olması durumunda atık su sürekli çalışacaktır. Tanka su dolup tekrar membrana geçip oradan atık suya geçecektir. Onun için filtreleri değiştirdikten sonra bu aparatı değiştirmeyi unutmayalım. Elimdeki bu aparat Flow üç yüz su kesici aparattır. Arıtma işlemi bittikten sonra bu aparat basınçtan dolayı atık suyu kesiyor. Eğer bu bozuk olursa atık suyunuz hiç kesilmez. Devamlı suyunuzu dışarıya atık olarak atar. Temiz suyu almasa dahi şebekeden aldığı suyu dışarıya atar. Bu aparatın genel sorunu atık su atarken atıklardan dolayı tıkalı kalıyor. Atık sudan çıkan partiküller buradan çıkmadığı için membrana zarar verir ve membranın kullanım ömrünü azaltır. Eğer membranınız çok kısa zamanda bozuluyorsa bilin ki bu aparat tıkanmıştır. Acilen bunu değiştirmenizi öneririm. Bu shut off yani dört yollu vana temiz su ile kirli suyu ayıran bir aparattır. Bu aparat arızalı olunca ne gibi sorun yaşarız ondan da bahsedeceğim. Örneğin shut off bozuksa muhtemelen suyunuzun tadı kötü, kokusu kötü gelecek. Ya da suyun arıtılmaması gibi bir durumla karşılaşırsanız bilin ki bu dört yollu vana yani shut off bozuktur. Bu aparatın içinde madeni para boyutunda bir ince conta bulunur. Genelde bu conta yırtılır, delinir ya da tahrip olursa temiz su ile kirli su birbirine karışır ve temiz su çıkışında arıtılmış su alamayız. Özellikle kısa sürede bu yenileme kiti ile ilgili detaylı açıklayıcı bilgiler verdim. Bu üç aparata özellikle dikkat ederseniz her daim arıtılmış temiz su alırsınız. Aksine bu aparatların sorunlu çıkmasından dolayı Hem yüksek su faturası ekonominize yansıyacak hem de gereksiz su sarfiyatı yapmış olacaksınız. Ayrıca temiz su ile atık su birbirine karışacağı için arıtılmış su alamayacaksınız. Su arıtma cihazı, montajı, membran kurulumu, ekstra detaylı birkaç video daha çekeceğim. Bu tarz videoları sizlerle paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Ayrıca bilgi almak için yorumlarda bize yazabilirsiniz.